Herkese merhabalar. Ben Döşemealtı İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendislerinden Savaş Demirkan. Bugün zeytinde şekil budama yapacağız. Yapılan hataları ve yapılması gerekenleri anlatacağız. Bunu istiyoruz. Aşı yerinin üzerinden tek gövdeyi oluşturmamız gerekirken burada yandan sürgün, yani e, obur dal dediğimiz bir dal gelişmiş. Dal geliştikten sonra çok aşırı derecede besin maddesi sömürdüğünde ana daldan daha fazla gelişim gösterip e, dimdik yukarıya çıkmış. Bu zeytin ağaçlarında şekil budamasında istemediğimiz bir olay. Bunu öncelikle buradan alıp ağacı tek gövdeye düşürmemiz gerekiyor. Bunu yapmazsak bu obur dal ana gövdenin, ana dalın yerini alacak. Dolayısıyla verim yönünden de eksiklikler meydana gelecek. Her ne kadar obur dallar da ikinci yılında meyve verse de bir ağacın ana dalı kadar meyve vermemiş olacak. Verim kaybı yaşayacağız. Daha fazla ağaca bakım yapmak zorunda kalacağız. Dolayısıyla da bu dalı çıkarmamız gerekiyor. Üreticilerin istemediği bir olay. Üreticiler ağacın daha fazla dallanıp yapraklanıp yeşil aksamı fazla olsun istedikleri için, kıyamadıkları için kesmiyorlar. Aslında en başta kesilseydi bu durumda olmayacaktı. Şu anda kesiyoruz.
Evet.
Güzel olmuş değil mi? İyi yanar ha bunlar. Yağlıdır.
Şimdi şekil budamasına devam edeceğiz.
Evet, şekil budamasına devam ediyoruz. Öncelikle tek gövde yaptık. Ağacımızda üç ya da dört ana dal bırakacağız.
Maskeni çıkar istersen rahat konuşmak için.
Ağaçta üç ya da dört ana dal bırakmak istiyoruz. Her bıraktığımız ana dal birbirinin üstüne gelmeyecek şekilde farklı yönlere bakacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şimdi ağacımızın gövdesi bu. Tabii ki obur daldan dolayı gövde çok yükselememiş. Bütün ağaç besin maddesini obur dala verdiğinden gövdemiz biraz kısa kalmış. Burada ana gövdeden devam eden ana dalımız bu. Yan dallardan bu dalımızı bırakıyoruz. Tabii ki bu dalları bırakırken de çok alçak ağaçlarda yere de çok yakın olmasını istemiyoruz. Çünkü hasat esnasında, gübreleme esnasında, bakım esnasında bize zorluk çıkaracak. Öncelikle burada bir obur dalımız var. Onu alıyoruz.
Aldık. Üst üste gelen, birbirinin güneşini kapatan dalları belirleyip birbirini engelleyen dalları aradan çıkarmamız gerekiyor. Tabii ki şimdi şekil budaması yaparken e, yaprak dal oranını da göz önüne almamız lazım. Ağacı da tamamen de çıplak bırakmamamız lazım. Daha sonraki yıllarda da budamaya devam ederek ağacımızın tamamen homojen bir şekilde güneş almasını sağlayacağız. Arasına rüzgar girmesini, havalandırmasını sağlayacağız. Güneş ve rüzgar sistemini ağaca oturtmamız lazım. Şimdi burada mecburen bu ağaçta daha önceki aksilikten dolayı ana dallarımızı üç tane ana dal bırakmış olduk. Üst üste gelen dalları alarak şekil budamamızı tamamlayacağız. Dik giden obur dallar, üst üste gelen dallar, çok yere yakın, yeri kapatacak dalların aşağı kısımlarından almak suretiyle ağacımıza bir şekil vereceğiz. Aşağıda birbirinin üstüne gelmeyecek şekilde dallarımızı ayarladıktan sonra yukarı kısımda da dik giden obur dallarımızı da aldıktan sonra budama tamamlanmış olacak.
Tamam.
Öncelikle iç kısma gelen birbirine girmiş dalları aradan çıkarmamız gerekiyor ki ağacın güneş almasını da engellememesi lazım. Yalnız bu daha önce hiç budanmamış üç yaşlı bir ağaç olduğundan dolayı sert budamadan da kaçınmamız lazım. Eğer çok sert budama yapıp ağacı tamamen de çıplak bırakırsak dallar ana gövde güneşten zarar verip kurumaya sebep olabilir. O yüzden dal ve yaprak oranını görsel olarak bakıp ayarlamamız gerekiyor. Bu ağaçta yapabileceğimiz şu anda bu kadar, başka bir şey yok. Budamayı da hani görsel anlamda güzel yapamıyoruz.
Kuvveti bu almış, ona şey vermemiş.
Tabii ki. Tabii ki. Ne yapıyoruz? Ağaçlarımızı tek gövde yapıyoruz.